Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüzde on yayınlarının T Y T Fizik üçüncü konu denemesinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Bugünkü denememizdeki konumuz kuvvet ve hareketti arkadaşlar. Kuvvet ve hareket konusu üzerine Ö S Y M'nin son yıllarda sormuş olduğu soruların kazanımlarını göz önünde bulundurarak sizler için on tane güzel, eşsiz, yeni nesil soru yazmış olduk. Şimdi de bu soruların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Ee, bu tarz içeriklerin, bu tarz denemelerin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup e, videomuza da beğeni atabilirsiniz. Gelin dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuzun çözümüyle başlayalım. Evet, ilk sorumuzda diyor ki sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmediği sınıfında öğrencilerine kuvvet ve hareket konusunda bir deney yaptırmak isteyen Aslı öğretmen, kütleleri hariç tüm özellikleri aynı olan öğrencilerden yetmiş kilogram sahip, yetmiş kilogram kütleye sahip Ata'ya hareketli yatay düzlem aslında e, üzerinde hareket edebilen, daha doğrusu demek istemiş, ancak devrilmeyen bir buzdolabını, e, seksen kilogram kütleli Burak'ı ise sabit sınıf duvarını eşit kuvvetlerle anlık olarak itmelerini söylemiş. E, Burak bu deneyde hareket etmemiş, Ata ise sol tarafa, buzdolabı ise sağ tarafa doğru hareket etmiş. Sonra da sınıftaki öğrenciler bu deney hakkında bazı yorumlar yapmış arkadaşlar. Şimdi yorumlarımıza odaklanalım ve öncelikle olayımızı anlayalım hatta. Şimdi bizim bildiğimiz bilgi Ata'nın yetmiş kilogram olmasıydı. Bunun yanında Burak'ın ise seksen kilogram kütleye sahip olmasıydı. Şu an biz bu bilgileri biliyoruz. E, bu iki öğrenci de aslında baktığımızda e, Ata buzdolabını, e, Burak ise duvarı itiyor. Bu noktada Burak herhangi bir kaymaya uğramıyor fakat Ata sol tarafa, buzdolabı ise sağ tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Bildiğimiz bilgiler bunlar. Şimdi Burak burada sola kaymıyorsa öncelikle burada kesinlikle bir sürtünme olduğunu söyleyebiliriz. Neden söyleyebiliriz? Çünkü eğer ortam sürtünmesiz olsaydı siz duvarı ittiğiniz anda hemen zıttı yönünde size bir tepki kuvveti oluşturacağı için ne olurdu? Siz de aynı şekilde zıt yönde, uyguladığınız kuvvete zıt yönde hareket etmeye başlardınız. Demek ki burada sürtünme var. Ya diyebilirsiniz ki biz en yukarıda sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmediğini söylemedik mi? Arkadaşlar sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmemesi demek sürtünme yok demek değildir. Biz diyoruz ki sürtünme var fakat bu noktadaki sürtünmeden aslında dolayı olacak enerji kaybını göz önünde bulundurmuyoruz. Aslında demek istediğimiz şey bu. Peki şimdi bu deneyi incelediğimizde bunların ikisinin de aslında buzdolabını ve diğerinin ise Burak'ın ise duvarı F kuvvetiyle eşit kuvvetlerle ittiklerini biliyoruz arkadaşlar. Peki burada bildiğimiz bir sonraki şey de aslında e, buzdolabını iten çocuğun sola, buzdolabının ise sağa kaydığı. Şimdi bu deneyle ilgili bazı yorumlar var önümüzde. Öncelikle demiş ki Ata yerine ilk durumda Burak olsaydı buzdolabı eşit sürede daha büyük yol alırdı. Şimdi arkadaşlar ata yerine Burak olsaydı öncelikle Burak burada olsaydı durumla ilgili değişecek tek şey aslında kütle olurdu. Burak burada olduğunda da aynı şekilde ata nasıl F kuvvetiyle itiyorsa Burak da aynı şekilde F kuvvetiyle itecekti. Dolayısıyla da aslında buzdolabının kendi kütlesi değişmeyecek. Buzdolabına uygulanan net kuvvet yani F kuvveti değişmeyecek. Hatta F kuvveti demeyelim, orada biraz sürtünme de var. F eksi F sürtünme diyelim. Bu kuvvet değişmeyecek. Buzdolabının kütlesi değişmeyecek. Dolayısıyla bizim buradaki fizikteki temel yasamız olan F eşittir M A'daki aslında herhangi bir değer değişmeyeceğinden ötürü A değeri de yani ivme değeri de değişmemiş olacaktı. Dolayısıyla da ne diyecektik? Aslında bunlar herhangi bir şekilde daha büyük ya da daha küçük yol almaz. İlk durumda ne kadar yol aldıysa buzdolabı, ikinci durumda da o kadar yol alır demiş olacağız. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış diyeceğiz. İkinci öncülümüze gelelim. İkinci öncülümüzde demişiz ki Burak yerine ilk durumda ata olsaydı duvarı ittiğinde sol tarafa doğru hareket edebilirdi. Şimdi Burak buradaydı. seksen kilogram kütleye sahipti ve duvarı F ile ittiğinde geriye gidemiyordu. Bu neden olur? Normalde Burak sağa gitmek ister ama demek ki yer öyle bir sürtünme uyguluyor ki Burak'a aslında bu noktada ne oluyor arkadaşlar? Hareket olmuyor. Demek ki aslında buradaki F sürtünme dediğimiz değer e, buradaki duvarın Burak'ı ittiği F kuvvetine eşit ki Burak burada herhangi bir kuvvet e, ne yapmıyor? Daha doğrusu herhangi bir hareket göstermiyor. Şimdi biz burada Burak yerine Ata'yı bulundursaydık ne olurdu? Şimdi burada Burak'ın aslında e, hareket etmemesi demek ne demek? F kuvvetinin F sürtünmeye eşit olması şu an demek. Peki burada ata olsaydı ne değişirdi? Bakın ata olduğunda ve burayı aynı kuvvetle ittiğinde yine duvar tarafından yine aynı şekilde F ile itilmiş olacaktı. Aynı zamanda da burada yine bir sürtünme oluşacaktı. Fakat dikkat edin, buradaki sürtünmenin maksimum değeri Burak'ın buradaki haline göre ne olmayacaktı arkadaşlar? Aynı olmayacaktı. Neden peki? Çünkü Burak'ın kütlesi daha fazla olduğundan ve siz burada F sürtünmeyi hesaplarken K çarpı N yani yerin tepki kuvveti bize. Ne oluyor buradaki N? Bizim ağırlığımıza eşit olmuş oluyor. Ağırlığımızın tepkisi olmuyor. Dikkat edelim, ağırlığımıza eşit büyüklükte olmuş oluyor. Peki ne oluyor o zaman? K M G oluyor. Dolayısıyla da siz buraya Burak'ı koyduğunuzda buradaki değer eğer G'yi on kabul edersek sekiz yüz gibi bir değer. Eğer Atay'ı buraya koyarsak da yedi yüz gibi bir değer olacak. Yani K'nın da burada değişmediğini düşünürsek ki sorumuzun başında e, buradaki kütleleri dışında herhangi bir özelliklerinin hani farklılık göstermediğini söylemiştik. E, burada o zaman sürtünmenin maksimum değeri azalacak mı? Azalacak. E, o zaman belki buradaki F dediğimiz değer belki sekiz yüz ile yedi yüz arasında bir değerdir. Yani sekiz yüzlük kuvveti, daha doğrusu o F kuvveti sekiz yüze aslında yetişemeyen ama bu noktada yedi yüz uygulandığında bu sürtünme ne olmuş olur? Yani sürtünme yedi yüz seviyesinde olduğunda, yedi yüz K gibi olduğunda belki de o F kuvveti yedi yüzden büyük ama sekiz yüzden küçük bir değer olursa, ikinci durumda ata burada olduğunda, yetmiş kilogramlı ata burada olduğunda ne olabilir arkadaşlar? Hareket edebilir. Lütfen dikkat edin. Buradaki F sürtünme değerini hesaplamamızın aslında amacı bu. Neden? Çünkü ilk durumda sekiz yüz, ikinci durumda ise yedi yüz gelmiş oluyor. Dolayısıyla da burada atıyorum ki F kuvveti yedi yüz elli K değerinde bir değerse sekiz yüz uygulandığında o çocuğu hareket ettirmeyebilir sürtünme sekiz yüz olduğunda. Fakat sürtünme yedi yüz K olduğunda o çocuğu hareket ettirebilir artık eğer o arada bir değerse. Dolayısıyla hareket edebilir miydi? Evet, hareket edebilirdi diyeceğiz. Üçüncü öncülümüze geliyoruz. Burak duvara daha büyük bir kuvvet uygulasaydı sol tarafa doğru hareket edebilirdi. Dediğimiz gibi Burak buraya F uyguluyor ve demek ki F dediğimiz değer F sürtünmeye eşit. Ama bu Burak F'i eğer F sürtünmeden daha büyük olacak şekilde arttırsaydı ne olurdu arkadaşlar? Aynı şekilde yine harekete geçebilirdi. Bu eğer F değeri F sürtünmeden daha büyük olursa. Dolayısıyla da ne demiş olacağız? Üçüncü ihtimalimiz de olabilir bir ihtimaldir. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı demiş olacağız arkadaşlar. İlk sorumuz için gelin dilerseniz vakit kaybetmeden ikinci sorumuzun çözümüne geçiş yapalım. Evet, ikinci sorumuzdayız arkadaşlar. Günümüzde bazı araçlarda sürat sabitleyici bir sistem yardımıyla şoförün ayağını gaz pedalından çektiğinde dahi aracın sabit bir süratle harekete devam etmesi sağlanır. Bu sistemin devre dışı kalması için fren ya da gaz pedallarından birine basılması gerekli ve yeterlidir. Buna göre yatay düzlemde hareket eden bu sistemin aktif olduğu, motor tarafından oluşturulan kuvvet ve sürtünme kuvveti haricinde başka bir kuvvetin de etki etmediği bir araç var. Bu ne demek oluyor? Size bir sistem anlatmış. Günümüzdeki e, yeni nesil araçlarda da olacağı şekilde ne oluyor? Sürat sabitleyici bir sistem oluyor. Siz onu diyorsunuz ki seksende kal. O siz gaza veya frene basmadığınız sürece sürekli seksende gidiyor. Uzun yollarda çok faydalı bir sistem. Peki bu noktada bunun sistemle alakalı hangileri doğrudur demiş bize. Görmüş olduğunuz gibi. Geçiyoruz, bakıyoruz hemen. Diyor ki arkadaşlar bize harekete başlayıp, yani hareket başlayıp bu sistem açıldıktan sonra araca herhangi bir anda etki eden net bir kuvvet mevcut ise kesinlikle gaz ya da fren pedalına basılarak bu sistem devre dışı bırakılmıştır. Şimdi adam bana diyor ki hareket başlıyor ve hareket başladıktan sonra bu sistem açılıyor ve ben net kuvvet olduğunu söyleyebiliyorsam Ya gaza ya frene basmışımdır. Yani diyor ki yavaşlamış ya da hızlanmışımdır diyor. Eğer bir net kuvvet varsa. Ya diyebilirsiniz ki net kuvvet dediğimiz şey ivmeyi beraberinde getirir. E, ivme demek de hız değişimi demektir. E, o zaman ya gaza basarım ya frene basarım ki hız değişsin. Fakat arkadaşlar bakın dikkat edin, buradaki değerlerimizde bizim için aslında önemli olan şu. Siz gaza ve frene basabildiğiniz gibi aynı zamanda direksiyonu hareket ettirerek de ne yapabilirsiniz? Bu noktadaki hız değerini değiştirebilirsiniz. Neden? Sürat değişmez. Evet ama siz direksiyonu çevirdiğinizde hız değişir. Dolayısıyla da ne olur arkadaşlar? Burada bir net kuvvet size etki eder. Neden? Çünkü hız değişimi demek ivme demektir. İvmenin olması için illa hızın değişmesine gerek yok. Büyüklüğünün değişmesine gerek yok. Hızın değişmesine gerek var ama büyüklüğünün değişmesine gerek yok. Yönü de değişebilir. Dolayısıyla kesinlikle gaz ya da frene basılmıştır diyemeyiz burada. Araç bu sistemde kullanıldığı sürece herhangi bir andaki ivme büyüklüğü sıfırdır diyor. Arkadaşlar siz burada ivme büyüklüğünü sıfır yapmak durumunda değilsiniz. Dediğimiz gibi yönünüzü değiştirirseniz eğer herhangi bir e, direksiyon hamlesi yaparsanız süratiniz sabit kaldığı süreç boyunca hızınız değişebilir. O yüzden ivme büyüklüğü sıfır olmak zorunda değildir. Kesinlikle diyemeyiz buna da. Araca etki eden sürtünme kuvveti nedeniyle motor tarafından hareketin aynı süratte devam etmesi için sürekli bir kuvvet uygulanmaktadır. Evet, sonuçta size bir sürtünme etki ediyor. Size bir sürtünme etki ettiği için ve sizin süratinizin sabit kalabilmesi için motor sürekli olarak aslında çalışmalıdır. Yani siz bu noktada süratinizi sabitlediniz diye motor çalışmayacak diye bir şey yok. Düşünün ki bir yokuşa çıkmaya çalıştığınızda hatta motor daha fazla güç harcayacaktır. Çünkü amacı sürati sabitte tutmaktır. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur. Yani cevabımız da yalnız üç B şıkkıdır arkadaşlar. Gelin dilerseniz üçüncü sorumuzun çözümüne geçiş yapalım. Üçüncü sorumuzdayız. İlayda öğretmen fizik dersinde tahtaya o gün işleyeceği konuyu yazmış ve her bir kelimeyi numaralandırmış. Öğrencilerine de bu tahtada numaralandırılarak verilmiş kelimeleri değerlendirmesi ve bu ifadeleri yorumlamasını istemiş. Öğrencilerin verdiği cevaplardan hangileri doğrudur? Öncelikle düzgün kelimesinin altı çizilmiş. Bu numaralı, yani bir numaralı kısım için, düzgün kısmı için bu hareketin düzgün ve doğru şeklindeki bir yolda gerçekleştiğini ifade eder demiş. Arkadaşlar burada göreceğimiz düzgün kelimesi aslında bizler için e, kelime anlamı olarak baktığımızda hız sürat değerinin sabit olduğunu ifade eder. Yani aslında e, bu noktada ivmesiz bir değer olduğunu ifade eder. Yani sabit hızlı anlamına gelir. Bunu söylemiş olalım. Sabit hızlı, hatta sabit süratli diyelim buraya. Sabit hızlı, sabit süratli anlamına gelmiş olur. Peki ikinci kelimeye dikkat edelim. İkinci kelimede doğrusal demişiz. Doğrusal ne demektir? Arkadaşlar doğrusal adı üzerinde doğru şeklindeki bir yolda gittiğinizi, yani herhangi bir çembersel yörüngeye girmediğinizi, farklı bir yörüngeye girmediğinizi ifade eder. Dolayısıyla biz birinci öncülümüze baktığımızda bunun yanlış olduğunu, ikinci öncülüme baktığımda da bunun yine yanlış olduğunu göreceğim. Çünkü doğrusalın anlamı burada aslında bir doğru şeklinde, yani doğru bir yolda, düz bir yolda ilerlediğinizi ifade eder. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de yanlıştır.
Üçüncü öncüle geldiğimizde ise cismin hareket yörüngesi hangi şekilde olursa olsun bir hareket halinde olabileceğini ifade eder. Evet, zaten hareket kavramı tam olarak bunu ifade eder. Dolayısıyla bu noktada bu kelimelerin ne olduğunu aslında e, ne yapmış olalım? E, buraya da doğrusal rota diyelim. Hangi anlama geldiğini bilelim arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizden istediği yine aynı şekilde e, kazanımlardandır demiş olalım. Dolayısıyla üçüncü ifademiz doğru. Cevabımız ise yalnız üç olmuş olacaktır. B şıkkı. Gelin dilerseniz dördüncü sorumuzun çözümlerine geçiş yapalım.